Oyun tersinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız arkadaşlar? Ee, kas yapma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, gene <laughs> akşam çekiyorum. Maalesef arkadaşlar. Aslında kızlar kas yapma oyunu oynamaz. Gördüğünüz gibi mikrofonum da burada. Ee, ışık tutuyorum elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında şey yapabilirdim. Ama hiç uğraşmayacağım dedim. Arkadaşlar şöyle tutalım. O zaman. Heh, arkadaşlar başlayalım videomuza. Welcome. Tamam, bunları geç. Ha, geç. Geç. Geç geç geç. Şimdi haydi kaldırmalıyız. Bakın ışık tutuyorum elimde. Ok. Üste gidelim. Üste. Yan odaya. Evet, bunu kaldıralım. Ah. Evet, biraz kasımız yükleş, yükseldi. Biraz daha hızlaştıralım. Maalesef ışığı tutuyorum arkadaşlar.
Games. That's the secret of my universe.
üç, üç yükseldi. Bir küre daha yapalım arkadaşlar. Sonra üste gidelim. Bakın ışık tutuyorum. Aslında şey yapabilirdim ama. Hadi beş olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ablam geldiği için. Evet, şimdi nereye gidelim?
Bir yere gidelim. Şu haritamıza bakalım be. Nereye gidelim? Buraya gidelim. Ha, aynı yermiş burası, pardon. Bura nere? Şu üstte bir gidelim. Kapalı bir kız. Burada davlardık. Şimdi nereye gidelim? Şu kupalara bakalım. Pardon arkadaşlar. Şimdi biz gidelim buraya. Daha gidelim. Şimdi nereye gidelim? Buraya gidelim. İçeriye girelim. Oha. Oha, kız taşıyor. Beyinsiz lan. Şimdi. E burada bir şey yok. Çıkalım o zaman buradan. Şimdi biz nereye gidecektik? Buraya gidecektik, evet. Şimdi gidelim. Karadan kıyafeti.
Like they can like your
Şimdi biz saç alalım. Arkadaşlar içeriden ses gelebilir, özür dilerim. O yüzden. Şimdi neler var? Bunlar kilitli. Hepsinden bir tane alabiliyoruz. Şşş, hangisini alsak? Bunu alalım. Evet. Güzelliğimiz yükseldi. Bu arada arkadaşlar dünkü ışık gitti. Yani annem izin vermedi. yüz sekiz lira kazandık. Şunu alalım. Bizim biraz para kasmamız lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız kim? İki tane arkadaşımız var. Arkadaşlar hatta facecam'i şuradan alayım şuraya. Görün arkadaşımı. Şu şey benim arkadaşım oldu. İki tane. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Spor alanımıza gidiyoruz tabii ki de. Son defa yapalım, gidip şu şeye bakalım. Bakalım orada kimler var. Biraz kasımız büyüdü arkadaşlar.
Ah be. Aha facecam. Ah facecam'e bir şey oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Pardon, yanlış yere girdim. Haritalara giriyoruz. Buraya gidelim. Bir iki kız falan vardır. Lan sen beni tavlayamazsın. İçeceğimizi içelim. Ha bu kız. Ay ya bu kızın flört yapalım. Pis, bu da konuşuyor. Ya arkadaş aldık bunu. Oleymiş. Uuu, bunu flört edelim. Beyinsiz kız. Sapıklar. İşte sapık dediğim. Şu altta heh, bunu taşıyalım. Bayağı kasımız olacak. Haydi yaparız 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 yaparız. He he. Tamam. Buraya gidelim. Pardon. Şurada ne var? Ha burada dövmeci var. Konuşabiliyor muyuz? Yok. Şu kızla flört etmek istiyorum. Hadi daha. Şimdi çantama ben ne koyacağım? Şaka yaptım lan, giy abi. Şimdi kıyafetimiz de var. Arkadaşlar şimdi yüzümün görünmesi için ne yapacağım?
Oh yeah, that beat so sick. I love the way it balls every second.
Heh, daha çok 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 daha çok. Haydi haydi yaparsın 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 haydi.
Adam yakışıklı biraz yani. Haydi. Daha çok daha çok daha çok. Daha çok daha çok. Hadi yaparsın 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 yaparsın. Hadi bize daha çok lazım. Yüzde yüz yapacağız. Hmm. Bunu alalım. Çocuğum. Oha paraya bak. Hadi bu enerji bitmeden yapalım. Çabuk ol çabuk. Hadi enerjimiz bitecek. Satın aldık enerji. Bak enerji şey bitiyor. Hadi enerjimiz bitiyor. Çabuk. Adamdaki dudağa bak maşallah. Çabuk diğerine gideceğim, diğerine gideceğim. Hadi. Çabuk. Çıkar mısın ya? Bitti ya. Bitti ya. Bitti. Bitmedi daha video. Hadi bitiyor.
Bitti. Evet, şimdi bu bittikten sonra bizim gidip şey, içecek alacağız biz. Yoksa yani. Şimdi içecek yeri neredeydi? Şimdi haritamıza bakalım. La yok, burada değil. Özür dilerim. Buradaydı. Evet. Hani içecek? İçecek yeri yok. Ha, buraydı. Neresiydi ya?
There's so many hot.
Aa, buraya hiç girmedik. Oha, bu adam bizden daha kaslı. Belanı vermesin. Hah, burası. Aha. Şu kadınla flört ederim. Bak biz başka daha demin başka kadınla flört etmiştik.
You got that bad. Oh, great.
Yuh. Lan. Evet, bu kadın açıldı. Ay, ne oldu? Evet, bu kadınla flört edebilirsin. Şimdi bundan mı alacağız? Şundan alalım. Şimdi git oraya. Haydi spor salonuna. Lan spor bitti bitti bitti. Spor salonuna geldik. Hadi çabuk ol. O bitene kadar. Ya.
Neyse burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sağ alttaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.